Ve Ramo Yavuz'u yakaladı. Ramo Yavuz'u öldürecek mi? Yoksa bir plan için işine yarayacağını düşünecek mi? Hepsi bu gelecek 26. bölümde. İlk fragmanlar bizde yayınlıyor. Kanala abone olun ki ilk öğrenen siz olun. Herkese iyi günler. Ama Yavuz biriyle görüştü. Bakalım o kişi kim? Yeni diziye katılan kişi kim olacak? Ramo kime ateş etti? Hepsi bu 26. fragmanda karşınızda olacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.